Başlayabiliriz efendim. Buyurun.
Güvenceli iş, güvenli gelecek istiyoruz. Güvenceli iş, güvenceli gelecek istiyoruz. Güvenceli iş, güvenli gelecek istiyoruz.
Değerli dostlar, değerli basın emekçileri, KESK'in merkez yöneticilerimiz, KESK'e bağlı iş kolları yöneticilerimiz ve başkanlarımızla bugün Çalışma Bakanlığı önündeyiz. 1 Ağustos'ta başlayacak olan toplu sözleşme sürecine dair 8. dönem toplu sözleşme sürecine dair 2026-2027 yıllarını kapsayacak olan bu sürece dair KESK'in başlatmış olduğu ortak programımızı burada hep beraber açıklayacağız. Basın açıklamamızı yapmak üzere KESK Eş Başkanı Ahmet Karagöz'e mikrofonu uzatıyorum.
Değerli basın emekçileri, KESK'e bağlı üye sendikalarımızın Merkez Yürütme Kurulu üyeleri ve çok değerli yol ve mücadele arkadaşlarım. Sizleri Kamu Emekçileri Konfederasyonu adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli basın emekçileri, iki konuyla ilgili bir ön açıklama yapma ihtiyacı duyuyoruz. Emperyalist, Siyonist, İsrail Orta Doğu'yu kan gölüne çevirmiş durumda. Burada hem Filistin halkına hem mazlum bütün Orta Doğu halklarına bir emek örgütü olarak, bir demokrasi örgütü olarak ve aynı zamanda bir barış örgütü olarak Filistin halkına ve masum Orta Doğu halklarına dayanışma duygularımızı ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ve yine 19 Mart sivil darbesiyle birlikte bu ülkede çok sayıda siyasi partilerimizin belediye başkanları, siyasi partilerimizin genel başkanları, eş genel başkanları, milletvekilleri, gazeteciler ve bilim insanları tutuklanmış durumda. Ve burada aynı zamanda selam gönderiyoruz. Şunu açık ve net şekilde ifade etmek lazım. Demokratik bir iklimde ancak özgür toplu sözleşmeyi gerçekleştirmek mümkün. Ancak bugün ülkemizde demokratik koşulların neredeyse tamamen ortada kaldırıldığı bir dönemi, bir süreci hep birlikte yaşıyoruz.
Değerli basın, KESK ve bağlı sendikaların yöneticileri ve üyeleri olarak tarihimizde önemli yer tutan bir günde 16 Haziran'da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın önündeyiz. Bu toprakların gördüğü en önemli işçi direnişlerinden birinin 15-16 Haziran direnişinin 55. yıl dönümü. 15-16 Haziran direnişini gerçekleştirenlerin bu şanlı direnişinde emeğin hak ve özgürlükler mücadelesinde hayatını kaybedenleri şükranla anıyoruz. Ve onlara diyoruz ki bizlere bıraktığınız miras yolumuza ışık tutmaya devam edecektir. Adları ülkeyi yönetenler yıllardır sözde farklı ekonomi programlarını hayata geçiriyorlar. Hatırlayacağınız gibi Devriş programı, Nebati programı, NAS programı, şimdi de en son Mehmet Şimşek programı. Kişiler değişiyor. Ancak programın içeriği ve kapsamı asla değişmiyor. Burada emekçileri temsil eden hiçbir programın ortaya konulmadığını dün olduğu gibi bugün de görüyoruz. Bütün programlar sermayeyi gözeten programlardır ve dolayısıyla bu programlar emekçilere açlığı, yoksulluğu, sefaleti dayattığını burada ifade etmek istiyoruz. Değerli basın emekçileri, bugün kamu emekçileri olarak çalışanı emeklisiyle birlikte ailelerimizle kattığımızda 25 milyonluk devasa bir kitlenin geleceğini yakından ilgilendiren önemli bir sürecin arifesindeyiz. 2026-2027 yıllarını kapsayan 8. dönem toplu sözleşme süreci Temmuz ayı ortasında itibaren illerde toplayacağımız talepleri Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın önünde yine burada sizlerle paylaşmış olacağız. Değerli dostlar, 2026-2027 yıllarını kapsayan 8. dönem toplu sözleşme süreci bildiğiniz gibi 1 Ağustos'ta başlıyor. 1 Ağustos'ta ki bu toplu sözleşmede gene kamu emekçileri, kamu emekleri yokluğu, sefaleti yaşamasınlar diye bugün bazı taleplerimizi sizlerle paylaşmış olacağız. 14 senedir toplu sözleşme adı ile sürdürülen bu sistemde kaybeden taraf her zaman hangi sendikanın üyesi olursa olsun tüm kamu emekçileri ve emeklileri olmuştur. Çünkü ortada gerçek anlamda bir TİS'in olmadığını burada açık ve net bir şekilde belirtiyoruz.
Mevcut sistemin sadece adı toplu sözleşmedir. Bu garabet sistemde masada tüm yetkiler iktidara, uyuşmazlıkta ise iktidarın gölgesinde olan hakem kuruluna devredilmiştir. İktidarın sendikamız dediği bir yapının kraldan çok kralcı yöneticileri ise 7 milyona yakın kamu emekçisi ve emekli adına masaya tek yetkili olarak oturtturulmuştur. Ülkemizin taraf olduğu İLO sözleşmeleri başta olmak üzere uluslararası sözleşmelerle tanınan grev hakkımız yıllarda yok sayılmaktadır. Bu sözleşmeler iç hukuk üzerinde olduğu gibi aynı zamanda anayasada aykırı bir tutum olduğunu burada belirtmek isteriz.
Toplu sözleşme hakkımız, grev silahımız. Toplu sözleşme hakkımız, grev silahımız. Toplu sözleşme hakkımız, grev silahımız.
Değerli basın emekçileri, değerli yol ve mücadele arkadaşlarım. Öz olarak ifade edecek olursak 7 milyonluk bir kitle iktidar hakem yandaş yapıdan oluşan Bermuda şeytan üçgenin içine hapsedilmiştir. Üstelik haklarını koruyacak en önemli silahtan yani grev hakkında ise mahrum bırakılmıştır. Şimdi burada soruyoruz. Böyle bir masada kamu emekçilerine, emeklerine bir şey çıkar mı arkadaşlar?
Hayır. Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız. Değerli basın emekçileri, bunun mümkün olmadığı geçtiğimiz 14 yılda 7 kez ispatlanmıştır. Birileri hala hiç sıkılmadan tarihi başarı, tarihi kazanım nutukları atsa da bugün geldiğimiz nokta kamu emekçileri derin bir yoksulluk, sefalet, güvencesizlik, angarya çalışmayla karşı karşıya olduğunu da belirtmek isteriz.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. AKP'den hesabı emekçiler soracak. AKP'den hesabı emekçiler soracak. AKP'den hesabı emekçiler soracak.
Değerli basın emekçileri, çok değerli yol ve mücadele arkadaşlarım, ortalama kamu emekçisinin maaşı ilave seyyanen ödenekler dahil olmak üzere yoksulluk sınırının altında olduğunu burada özellikle belirtmek istiyoruz. Ortalama bir kamu emeklisinin 24 bin lira aldığı bir dönemde ve sendikamız BES ARGE biriminin yoksulluk sınırını 85 bin, açlık sınırını 35 bin lira belirttiği bir dönemde kamu emekçileri çalışırken yoksulluk sınırının yarısına tekabül eden bir ücretle, emekli olduklarında ise açlık sınırına yarısına tekabül eden bir ücretle yaşamlarını sürdürmek zorunda bırakılmıştır. Bu sistemi burada bir kez daha kınadığımızı ifade etmek istiyorum.
Açlık, sefalet, işte AKP. Açlık, sefalet, işte AKP. Açlık, sefalet, işte AKP.
Değerli basın emekçileri, değerli yol ve mücadele arkadaşlarım, biz kamu çalışanlarının aslında emeklilik hakkı da gasp edilmiştir. Nasıl ki gasp edilmiş onu belirtmek istiyoruz. Ücretlerimizi oluşturan yan, ek ve yan ödemeler temel ücrete dahil edilmiyor. Temel ücrete dahil edilmeden dolayısıyla kamu çalışanı çalışıyorken aldığı maaşın yarısına tekabül eden bir ücretle arkadaşlarımız emekli olduklarında yaşamlarını sürdürmek zorunda kalıyor. Kamuda kadrolu personel alımı tamamen durmuş durumda. Artık kamuda sadece sözleşmeli istihdam yok sevgili arkadaşlar. Kamuda güvencesiz, taşerona bağlı, sözleşmeli personel çalıştırılmaktadır. KHK'lerle hukuksuzca ihraç edilen kamu çalışanları hala görevlerine iade edilmemişlerdir. 2023 Milletvekili ve Cumhurbaşkanlığı seçiminde Sayın Cumhurbaşkanı mülakatı kaldıracağını ifade etti ve bugün mülakat siyasal iktidar elinde kamu emekçilerine karşı bir silah olarak kullanıldığını görüyoruz. Kadın kamu emekçileri ayrımcılık ve mobbing kıskacındadır. Aile yeri ilanı ile birlikte kadınlar eve güvencesiz de hapsedilmek istenmektedir. Gelir vergisi dilimi adaletsizliği tüm hızıyla sürmekte, maaşlarımız daha cebimize girmeden gelir vergisine girmektedir. Sadece gelir vergisi değil, KDV'den ÖTV'ye her adımda ödenen tüm dolaylı vergilerin yükü emekçi kesimlerin sırtına yıkıldığı da açıkça görülmektedir.
Vergide adalet istiyoruz.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Elbette ki yaşadığımız sorunlar bunlardan ibaret değildir. Kamu emekçilerin saatlerce konuşsak bitiremeyeceğimiz onlarca, yüzlerce sorunu vardır. Tüm bunlara rağmen yıllardır olduğu gibi bu kez de iktidarın himayesinden, halktan, emekten, hakikatten kopmuş, yandaş sendikalarla kapalı kapılar ardında sürdürülen göstermelik müzakerelerle milyonlarca kamu emekçisinin alın teri hiç edilmekte veya çalınmak istenmektedir. Biz buna asla müsaade etmeyeceğiz. Ancak bilinmelidir ki artık mızrak çuvala sığmıyor. KESK olarak masa başı satış protokollerini mutabakat kisvesi altında pazarlanan sefalet sözleşmelerini dün tanımadığımız gibi bundan sonra da tanımayacağımızı belirtmek isteriz.
Yandaş değil, gerçek sendika. Yandaş değil, gerçek sendika. Yandaş değil, gerçek sendika.
Gerçek sendika bu süre zarfında ne yapacak? Emekçilerle birlikte sokakta, iş yerinde, meydanlarda gerçek ve onurlu bir toplu sözleşme mücadelesini öreceğimizi burada belirtmek isterim. Bunun için ilk adım olarak bu haftadan itibaren tüm iş kollarımızın üyelerin çalıştığı bakanlıklar önünde grev hakkı ile tamamlanmış gerçek bir toplu sözleşme taleplerini, iş kolu taleplerini açıklayacak tüm yurtta merkezi iş yerlerinde toplu sözleşme masalarını kuracağız. Hem bu masalarda hem de web sayfalarımızda paylaşacağımız anketimizle iş yerlerimizde kamu emekçilerinin taleplerini toplamaya devam edeceğiz. İş yerlerinde topladığımız talepleri Temmuz ayının ortasına doğru KESK TİS talepleri olarak kamu ile paylaşacağız. Yine TİS görüşmelerinde kadın talepleri ayrı bir başlıkta ve gündemde ele alınmalı. Mutabakat metninde de aynı şekilde tek başlık altında toplanmalı. Talebi doğrultusunda kadın TİS talepleri kamu ile paylaşacağımızı belirtmek isterim. Hem KESK Yürütme Kurulu hem de üye sendikalarımızın MYK üyeleri olarak yurdun dört bir yanında toplanacağımız talepleri 1 Ağustos'ta Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı önünde yine siz kamu emekçileriyle paylaşacağız. Değerli dostlar, Temmuz ayın ortasından KESK Yürütme Kurulu, KESK'e bağlı sendikalarımızın Merkez Yürütme Kurulu üyeleri ve yerellerdeki KESK Şubeler platformuyla tamamen alanda, sahada, iş yerlerinde olacağız. Topladığımız talepleri Ankara'ya, yani Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın duyacak bir ses tonuyla 1 Ağustos'ta burada yüksek bir sesle ifade edeceğimizi özellikle bir kez daha belirtmek istiyorum.
Sevgili kamu emekçileri, sevgili emekliler, gerçek evrensel bir toplu sözleşme pazarlıkla uzaktan yakından hiçbir ilgisi olmayan garabet sistemin devam ettiği sürece yaşadığımız sorunların çözülmesinin mümkün olmadığını belirtiyoruz. Bugüne kadar yetkili sıfatıyla masaya oturanların yaptığı yanlışlıkların, eksiklerin faturasını maaşlarımızda her yıl daha fazla erime, daha fazla yoksullaşma, daha fazla güvencesizleşme ile ödedik, ödemeye de devam ediyoruz. Artık yeter demenin vakti çoktan gelmiştir. Bu karanlık tablodan tek çıkış yolu yetkinin asıl sahipleri olan kamu emekçilerin ve emeklilerin ortak sorunları için bir araya gelinmesinde, hak verilmez mücadeleyle alınır ilkesiyle ortak mücadeleyi yükseltmesinde geçmektedir. Biz KESK olarak her zaman olduğu gibi bugün de üzerimize düşen sorumluluğu gereğini yerine getirmeye hazırız. Bunun için ayrım yapmaksızın tüm kamu emekçilerin insanca yaşama yetecek bir ücret, güvenceli istihdam, güvenli gelecek, demokratik adil bir çalışma yaşamı, halktan yana bir kamu hizmeti, grev hakkımızın önündeki engellerin kaldırıldığı gerçek bir toplu pazarlık sistemi ve tüm konfederasyonları, sendikaları, kamu emekçilerinin birlikte ortak mücadele etmeye, omuz omuza vermeye burada bir kez daha davet ediyoruz.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Her iki çalışandan birinin açlık sınırının altına itildiği, asgari ücretinin tüm işçilere, emekçilere, çalışanlar için bir tehdit olarak kullanıldığını görüyoruz. Değerli basın emekçileri, 103 gün boyunca teklif bekleyen 600 bin kamu işçisinin TÜİK sanal rakamlarının bile altında yapılan sefalet teklifini sadece onlara değil hepimize yapmış olduğunu görüyoruz. Aslında şimdiden kamu emekçilerine ve kamu emekleri için ön alınmak isteniyor. Düşünün ki biz bunu KESK olarak her seferinde ifade ediyoruz. TÜİK siyasal iktidarın siyasal ihtiyaçları üzerinde rakamlar açıklıyor. İşte işçiler için de daha 6. ay enflasyon rakamları açıklanmadan TÜİK'in enflasyon rakamlarının altında kalan bir zam teklifiyle işçilere gidildiğini burada belirtmek istiyoruz. Bunun benzer bir teklifin bize geleceğin hazırlıklarını bugünden itibaren örüyoruz, örmeye de devam edeceğiz.
TÜİK elini cebimizden çek.
TÜİK
Elini cebimizden çek. TÜİK elini cebimizden çek.
Değerli basın emekçileri, TİS masaları, grev yasakları, düşük ücret dayatma, emeğin mevcut haklarının tırpanlanma masasına dönüşmüştür. Dolayısıyla işçi, kamu emekçisi, emeklisi, asgari ücretlisiyle hepimiz sefalete, yoksullukta eşitlenmeye dönük saldırılara karşı tek çare emeğin birleşik mücadelesini örmekten geçmektedir. Şimdi çalışanları, emekçileri karşı karşıya getirmeye dönük böl parçala yönet, oyunları boşa çıkarma, kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyerek omuz omuza vermenin zamanıdır.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Değerli dostlar, kamu emekçilerine, kamu işçilerine, kamu emeklilerine açlık, yoksulluk, sefalet dayatılmaktadır. Dolayısıyla bütün kesimler birleşmek zorundayız, bir araya gelmek zorundayız. Evet, o masada siyasal iktidarın siyasal ideolojik ihtiyaçları doğrultusunda bir TİS süreci yürüteceklerini biliyoruz. Dolayısıyla emekten, demokrasiden, barıştan yana olan kesimler olarak bizler de alanlarda, sokaklarda ve iş yerlerinde özellikle kamu emekçileriyle birlikte onların taleplerini toplayıp Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı önünde 1 Ağustos'ta arkadaşlarımızın taleplerini burada, yani kamu emekçilerinin, kamu emeklilerinin taleplerini yüksek sesle 1 Ağustos'ta burada bir kez daha ifade edeceğiz.
Alternatif bir toplu sözleşme.
Değerli dostlar, katılım sağladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Varsa sorularınızı alalım. Yoksa da burada şeyi bitireceğiz. Buyurun.
Siz toplu sözleşme dediniz ya, biz masaları kuracağız, talepleri toplayacağız, sonra bakanlığa ileteceğiz. Aslında diğer yetkili sendikaya alternatif bir toplu sözleşme metniyle mi gideceksiniz bakanlığa?
Şimdi yıllardır 7 tane TİS gerçekleştirildi. Yüzlerce, binlerce emekçilerin kayıpları söz konusu. Hatta bu TİS sözleşmelerinde imzalanan birçok hak hayata geçirilme noktasında da siyasal iktidarın imtina ettiğini bizler biliyoruz. Yine TİS'in imzalanmaması durumunda Siyasal iktidarın gölgesi olan kamu görevlileri hakem heyetine gidiyor. Hakem heyeti yine siyasal iktidarın siyasal ideolojik ihtiyaçları doğrultusunda bir rakamla kamu emekçilerine geliyor. Yani talimatı orada geliyor. Dolayısıyla bizler de kamu emekçilerinin taleplerini bir emek örgütü olarak kamu emekçilerinin taleplerini iş yerlerinde, alanda, sahada kuracağımız masalarla, iş yerlerinde yapacağımız toplantılarla toplayıp burada haykıracağız. Bunun adı alternatifse evet, alternatif bir toplu sözleşme. Çünkü grevden yoksun bir toplu sözleşme, toplu sözleşme ne yazık ki diyemiyoruz. Dolayısıyla biz sendikalarımızı sokaklarda kurduk. Sokaklarda da emekçilerin haklarını temsil etmeyi bundan sonraki süreçte de sürdüreceğiz.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Toplu sözleşme hakkımız, grev silahımız.
Toplu sözleşme hakkımız, grev silahımız.
Toplu sözleşme hakkımız, grev silahımız.
Efendim bir sorum daha olacaktı. Şimdi Merkez Bankası'nın bir enflasyon tahmini var. 2026 için %12, 2027 için %8. Biliyorsunuz toplu sözleşmede de genelde enflasyon tahminleri üzerine rakamlar gelir. Böyle bir rakam gelirse %12, 2026, 2027 için %8 civarında bir rakam gelirse siz yani yapacağınız planı açıkladınız ama siz bu rakamlara nasıl itiraz edeceksiniz? Sizin beklediğiniz, şimdiden öngördüğünüz, kendinizin hesapladığı bir rakam var mıdır?
Öncelikle şunu ifade etmek isteriz. Sendikamız BES Ar-Ge biriminin açlık yoksulluk sınırlarını bizler esas almak zorundayız. Düşünün ki 4 kişilik bir ailede açlık sınırı 34-35 bin lira, yoksulluk sınırı ise 85 bin lira. Düşünün ki yine bu 4 ailede, 4 kişilik ailede 4'ü de çalışıyor olsa asgari ücrette ancak yoksulluk sınırına tekabül eden bir ücrete denk geliyor. Şunu çok net biliyoruz. TÜİK manipüle edilmiş rakamlarla kamuoyunu aldatmaya çalışıyor. Siyasal iktidarın yönelimi ve telkinleri doğrultusunda rakamlar açıklıyor.
Böyle rakamların çıkması durumunda elbette biz emek örgütü olarak en çok da kullanacağımız iş yerleridir, alanlardır, sokaklardır. Şunu bir kez daha ifade etmek isteriz. TÜİK'e de burada aracılığınızla da sormak istiyoruz. Enflasyon rakamlarını, enflasyon sepetindeki ürünleri neye göre belirliyor? Hangi pazarda, hangi markette, hangi hastanede, hangi sanayicide bu teklifleri aldıklarını belirtmek istiyoruz. Gerçek yaşamdan örnekler vererek ve bu örnekleri enflasyon sepetindeki ürünleri fiyatlarıyla birlikte kamuyla paylaşmadığı sürece bu şaibeli ortama her daima itiraz edeceğimizi özellikle belirtiyoruz. Ve bu rakamları, bu süreci de basın yayın organlarıyla sendikamızın sosyal medya hesapları üzerinde de teşhir edeceğimizi belirtmek isterim. Ben teşekkür ediyorum.
Slogan daha fazla.
Ha, ne yapalım? Şey.
Bir sloganla
Slogan direne direne de bir şey.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Şunu onu.